Alırım.
Bir de anlaşalım.
Hiç yok, hiç hiç. O bile yetmiyor bana.
Oğlum ben 30 tane Red Bull kullanan insanım.
Hadi hadi.
Yanına para çek, bakkaldan al. Ben de bakkala doğru gidiyorum.
Bakkala gidene kadar öleceğiz.
Yok, ben de bakkala gidiyorum koşarak.
Seni alıyorum onu, bekle sen.
Helikoptere bindirdiler. JÖH'ler kaçırıyor beni.
Nasıl helikoptere bindirirler.
Allah. Hunter da tuz ticarete doğru mu? Yok. Tuz madenine doğru mu? Oralara dolanıyor Hunter.
Söyle gitmeyin sakın, ayrılmayın oradan. Geliyoruz çünkü basacağız.
Nasıl ayrılmayın oğlum? Adamlar bindirdi götürüyorlar.
Oyalanalım orayı. Biz direkt oraya Hatchback Sport içeri.
Şimdi beyler öncelikle selamünaleyküm.
Öldüreceğiz orayı.
Şöyle özel bir görüşme istiyordum da tam da böyle helikopter üzerine geldi ha.
Yap.
<laughs>
Çok
Bırak ya.
Öldüreceğiz.
Seni nereye götüreceğim ben biliyor musun?
Ya şimdi tahmin ediyorum da.
Kaç yeri, kaç yeri, kaç yeri, kaç yeri.
<laughs>
Bekle kaç.
Yani oralara gerek yok. Bence anlaşabiliriz.
Koş şimdi, koş koş koş. Sol yap, sol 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 sol.
Allah'a şükür varlıklı bir adamım.
Sol. Kaç kaç geliyor.
Bir dakika oğlum, helikopterdeyim lan.
Sol yap, sol yap, tamam. Buradaki arabalar peşine gelirler, sol yap.
Oğlum sol nasıl yaptırtayım adama ben? Adam <laughs> dönmüyor.
Ya sana demiyorum, dur. Dur burada dur. Sol tarafa doğru çek, dur.
Beyler bakın gençsiniz.
Sol tarafa çek.
Sen ne hızlı koş. Sen.
Jöhlerle birlikte bir tane rebel operasyonda. Ulan deseler de inanmazdım.
Bak
Şey de alamıyorum ha. Paraşüt falan da alamıyorum. Paraşüt alsam alacağım, atlayacağım abi. Fantazi yapacağım.
Bas gaza Enes, bas gaza.
Ha, RDM'e geldik.
Geliyoruz biz de.
Abi bakkala uğramamda hala kararlı mısın?
Adam şeye indiriyor helikopteri galiba.
Yürü yürü uğrama ya. Ya Çiko. Oyala bayağı, tamam mı?
Adamlar sınır şeyine indirdiler.
Sınıra mı?
RDM'in sınırına, hı hı. Hani bloklar var ya, demir şey, beton bloklar.
Güzel.
Bir dakika şu ayarlardan şey fulleyim havadaki görüşü.
Kontrolü ver, kontrolü, Allah'ın cezası.
Çağdaş abi polisler mi kovalıyor oraya kadar?
Bir dakika.
Ha?
Polisler kaçırdı ya.
Ha.
JÖH'ler kaçırdı beni.
Allah.
Şimdi çok seri soracağım.
Yollar senin hiç durma. Dur benim buradan.
Bak nerede ineceğimizi spotluyorum. Daha iyi bir fikrim varsa söyle.
Tamam.
Jöh pusu ne yapacağız? Düello mu yapacağız kardeş? Getirdin beni buralara.
Sen şu heliyi bir sür oğlum. Ora dağ değil mi la zaten?
Hiç fikrim yok.
Dağ var orada sanki. Aynen aynen, git oraya git. Şu oraya demenin içinde misin dışında mı?
Şimdi
Arka tarafa RDM'e doğru gideceğim şimdi. Beni vuracaklar.
silahı arkana koy.
Vurma oğlum.
Roleplay yap.
Silah.
Roleplay yapacak.
Heh. Dön, dön öbür tarafa yüzünü. HDM bölgesine. Dön.
Allah belanı ya.
Senin yaptığın ben ya.
Vallahi anlaşabiliriz memur bey.
Hatta biraz fantastik.
Hay ya. Ulan tel varmış.
Of of amına koyayım.
Abi.
Ya süreceğin helikopteri sikim 10 kere ver dedik şu kontrolü.
Yok iki kere dedin de. Of ya.
Koy sırtına koy.
Tövbe tövbe.
Koy.
Abi yemin ederim var ya bak. Bütün telleri yerini biliyorum.
Koy sırtına.
Her yer.
Ta ilerideki çınar ağacına kadar koşup geliyorsun.
Sound muted.
Hadi koş.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Oraya kadar nasıl koşayım ben?
Koş.
Sound resumed.
Rock and roll baby. Haydi bakalım. RDM'e doğru koş falan filan dedi. Koştum. Şimdi adamlar bana doğru bakıyor ama vurmaya çalışacağım. Ölürsek de ölürüz anasını satayım.
Silahın var mı?
Mesela silahlılar zaten.
Senin.
Yok, silahımı almadı.
İyi dön vur hepsini ama.
Nasıl vuracağım oğlum? Dördü birden bana bakıyor. Koştum. Kayanın arkasına saklandım. De onlar bana bakıyorlar zaten. Görüyorum koş diye. <laughs> Ben seni göremiyorum. Ne koşayım?
Oh. Aha.
Evet arkadaşlar, jöhlerle kapışma peşindeyiz. Beni kötü emellerine alet etmeye çalışıyorlar ama.